Günaydın, yeni bir vlog günü bugün. Bugünkü vlogumuz gene kampla alakalı olacak. Yeniden kampa gidiyoruz. Geçenki kampımız yarım kalmıştı çünkü bir takım sıkıntılar vardı. Dolayısıyla Muğla Marmaris tarafına gidecektik, gidememiştik. Bu sefer direkt oraya gidelim dedik. Direkt oraya gideceğimiz için de bu sefer Gelibolu vapur iskelesini kullanmadık. Orada üstü açık vapurlar var. Orayı kullanmadık. Bu sefer Yeni Kapı'dan Yalova'ya gideceğiz. Yalova'dan yolumuza devam edeceğiz. Bugün Efes'i gezeriz büyük ihtimalle. Oradan da direkt kamp alanına gideriz diye düşünüyoruz ama bakalım, kısmet. Yine eğlenceli bir vlog sizi bekliyor. Efes'i gezeceğiz. Oradan da Muğla tarafında bir kamp alanı bulduk. Oraya gideceğiz. Sanırım bütün gün yollarda geçecek. Sadece Efes'te sizinle görüşürüz. Şu an Akhisar'dayız, Manisa'da. Yalova'dan geçtik. Yenikapı'dan Yalova'ya, Yalova'dan da buraya doğru geldik. Yaklaşık 3,5 saattir falan yoldayız galiba. Efes'e 2-2,5 saatlik bir yolumuz kaldı. Biraz dinleneyim istedim. Bayağı yoruldum. Yollar fena değil. Biz ücretsiz yolu kullandık. Size de tavsiye ederim. Bakalım, heyecanlıyız. 2 saatimiz kaldı. Evet, antik kente geldik. Böyle bayağı büyük bir yer. Şuralarda bir şeyler görmeye başladık. Meryem Ana Kilisesi var. Antik kent var. Bir şey daha var. Birazdan göreceğiz. Çok güzel bir kilisesi var bu şekilde. Hadi gelin birlikte yürüyelim.
Şu an şeydeyiz, tuvaletlerdeyiz. Ben normal bir tuvalet bekliyordum ama <laughs> bu şekilde böyle bayağı şuradan şöyle sıra sıra herkes yan yana açık sohbet ede ede işlerini görüyorlarmış. Size biraz öğretmen olmanın nimetlerinden bahsedeyim. Burası Yamaç Evler diye geçiyor. Efes'in içinde bir alan. Burası ücretli alan normalde. Ama ben öğretmen olduğum için ücretsiz girebiliyorum. Müze kartla falan girilmiyor. 45 lira gibi bir ücreti var. Şöyle sanırım yamaca kurulmuş evler ve içlerinden bahsediyor burada. Şurada mesela oturma birimi 6'daki mermer demiş. Göz alıcı bir büyüklüğü ve yüksekliği olan bu salon gösterişli dekorasyonu nedeniyle mermer salonu olarak adlandırılmış o zamanlar. Tabii her yeri açık değil. Her şeyi göremiyorsunuz. Bu arada yerler cam. <laughs> Yükseklik korkum var ve aşırı başım dönüyor. Burada da oturma birimi 6 var. Yani bunlar sanırım henüz restore aşamasında ama bu şekilde görebiliyorsunuz. Çok güzel görünüyor bu arada. Yerler mozaikli falan. Zaten yerdeki dokuyu bozmamak için cam yapmışlar. Bazilika'da milattan sonra 160 civarında yüksek bir beşik tonoz ve güneyde bir apsis ile donatılmış ev sahibinin misafir kabulü amacıyla bir bazilika inşa edilmiş. Yani burası ev sahibinin misafir kabul ettiği noktaymış. Hatta şurada çiniler falan çıkıyor galiba. Resimler varmış muhtemelen. Şurada çünkü böyle bir iki renk kalıntısı var. Kazısı da şu şekilde yapılmış. Şekli de şöyle diye göstermişler. Sonra şurada da işte resimler çıkmış burada mesela. Şurada silinmiş ama burada görünüyor. Yukarı çıkıyoruz. Yalnız benim gibi biri için <laughs> buralar gerçekten korkunç. Aşırı başım dönüyor şu an. Yamaç Ev 2'de Helenistik dönemdeki öncül yapılaşma demişler. Klasik dönemde bu alan mezarlık olarak işlev görmüş. Evin içinde mezarlığın ne işi var mesela? Kesme taş duvarlarının inşa edilmesiyle yamaç üzerinde 3 adet teras elde edilmiş. En kuzeyde bulunan teras M.Ö. 1. yüzyılda gösterişli bir konut yapısına kavuşmuş. Bu arada diğer iki terasta ise bir zanaatkarlar mahallesi gelişmiştir. Şu şekilde. Ay böcek geçti. Şöyle. Aşağısı da böyle. Çok ilginç bir yapılaşma şekli var. Böcekler var her yerde de. Yine yukarı çıkıyoruz. Allah'ım başım çok dönüyor. <laughs> Bayılacağım. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz.
Yamaçev 2 diyor. Buraya da şu kısım galiba. Burada da yaklaşık olarak milattan sonra 270'te meydana gelen deprem sonrasında bu alan bir süre oturulamaz halde kalmış. Metrelerce yüksek kalıntıların içinde milattan sonra 4. yüzyılda basit çoğunlukla sadece 2 odalı evler inşa edilmiş demişler. Geri burayı inecek miyiz ya? <laughs> Oo, şuraya baksanıza. Çok güzel kalıntılar var. <laughs> Basabilirsem ben. Bayağı bir sponsoru var buranın bu arada. Buraya da oturma birimleri 3 ve 5 demiş. Bence en güzel burası ama. Bayağı böyle duvar resimleri falan var. Çok güzel görünüyor ama sallanıyor. Çıktıkça çıkıyoruz. Tam yamaç ev gerçekten. Burayı sanırım böyle burası sokak gibi bir şeymiş. Allah'ım çok sallanıyor. Allah'ım çok korkunç. Allah. Ne yapıyorsunuz Nida Hanım? Buranın bir de inişi var. Yamaç ev 2 demiş. <laughs> Ben size çok okuyamayacağım. Yamaç ev 2'nin duvar resimleri. Şunlardan bahsediyor. Bu tarafta yok çünkü. Şuralardaki resimler çok güzel görünüyorlar. Devam edelim diyoruz. Çıktıkça çıkıyoruz ve benim korkum gittikçe <laughs> artıyor. Umarım buradan geri inebilirim. Allah! Nida, Nida ölüyor. Allah, aşağı kesinlikle bakmamam lazım. <laughs> Bakın burası da yukarıdan aşağıya her tarafının görüntüsü. Ya buradan bakınca bir sorun yok da. Şurayı size <laughs> çekeceğim. Bayağı tepedeyim, mozaikler falan var. Çok güzel aslında ama tutunmadan yürüyemeyeceğim burayı. Burası da oturma birimi 2 yine. Ya sanırım bu oturma birimi 2 bir ev ve bunun katmanları var. Ve videoyu burada kesip birazdan devam edeceğim. Yaşıyorum arkadaşlar. <laughs> Bu tarafa geçtim. Şurayı yürümek ölüm gibiydi benim için. Burası sıkıntı değil. Bunun altı yine beton da onun altı bayağı boştu. Buradan da yine manzara şöyle. Umarım dediğim gibi bu yolu tekrar inmek zorunda kalmam. <laughs> Şuralardan şöyle. Burası da oturma birimi 4. Yamaç Ev 2'nin diğer oturma birimleri gibi bir peristil avluya sahipti. Kuzeydeki oturma birimi 6'nın 8 ve 31 nolu odaların inşa edilerek genişletilmesi. Oturma birimi 4'ün yüz ölçümü küçültülmüştür. Avlu 21 ve buradaki havuz kaldırılarak yerine kapalı bir avlu yapılmıştır. Daha önce havuzun kenarında duran bir Artemis heykeli de 7 nolu odanın bir duvar nişine konmuştur demiş. Yalnız alt taraf mükemmel. Niye biz aşağıyı göremiyoruz? Aşağının içinde gezmek lazım. Mozaikler, resimler. Yani bence burası daha mükemmel.
Yamaç evinden çıktım. Şimdi tekrar Efes'e doğru yürüyorum, yani içeri doğru. Ama <laughs> ben daha korkumu yenemediysem, yükseklik korkumu daha da yenemem arkadaşlar. Böyle bir şey. Yani başım döndü, midem bulandı. Zaten orada kapatmak zorunda kaldım. Yani bence yenmediysem daha korkumu daha da yenemem. Şuradan size manzara göstereceğim. Enfes. Evet, Efes'in şu meşhur yolundayız şu an. Oraya yürüyoruz. Aşağı doğru da baya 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 bir yürüdük zaten. Şu anda da yukarı doğru baya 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 bir yürüyoruz. Burası da Traianus Çeşmesi'ymiş. Bu bir çeşme. Çok güzel şeyler var burada. Mutlaka fırsat bulursanız gelin buralara. Şu yoldan geldik. O yolun devamı burası. Burada da su deposu falan varmış. Yani burayı size bu kadar detaylı gösteremiyorum. Çünkü aşırı büyük bir yer. Hepsini zaten çekmeye kalksam <laughs> YouTube'a bayağı uzun bir video yüklemiş olurum. Ama şöyle hızlıca bahsedecek olursak burası en eski yerleşim yerlerinden bir tanesi. En eskisi değil ama onlardan bir tanesi ve bayağı tekrardan yapılan yerler var. Yani ilk bulunduğu haliyle kalan pek yer yok. Ama yine de çok güzel, görmeye değer. Son durağımız olan Meryem Kilisesi'ne geldik. Şurası galiba. Umarım bu kadar yürüdüğümüze değer. Çok yoruldum. Efes'ten çıktık. Tam kamp alanına gidiyorduk. Aklımıza geldi ki Yedi Uyuyanlar <laughs> yerine gelecektik. Oraya geldik şimdi. Burası da Efes Ören yerine bağlıymış. Bakalım. Göreceğiz. Buranın hiçbir esprisini anlamadım ben. Yani neden böyle bir şey var? <laughs> Hiçbir yer gözükmüyor. Her yeri kapatmışlar. Ama Yedi Uyuyanlar işte. Bu da bir diğer tarafı. <laughs> Gerçekten ben bunda hiçbir anlam bulamadım. Yani şu üst tarafta bir şeyler vardı ama kapatmışlar tamamen ve hani hiçbir şey gözükmüyor. O yüzden anlamsızlar listesi. Evet, yorucu bir günü bitirdik. Çadırımızı kurduk. Saat 6-7 civarı buradaydık. Bugün burayı gezdiremedim size. Bayağı yorulduk çünkü. İasos Kamp diye bir yer. İasos'ta, Muğla'da. Güzel bir yer şimdilik. Fena değil. Bizim olduğumuz bölgede çok bir kimse yok. Çadırımızı kurduk, masamızı kurduk, yemeğimizi yedik, mangal yaptık.
Şimdi oturuyoruz. Sadece biraz fazla hayvan var <laughs> burada. Hayvanlardan korkanlar için kedi ve köpekler biraz fazla. Ama onun dışında herhangi bir sorun yok. Bir tık da böyle böcekler var gibi. Asos'ta bu kadar yoktu. Ama burada biraz böyle ısırıyor ısırıyor gibi. Şimdilik güzel gidiyor. Yarın size bir kamp turu ve deniz turu yaptıracağım. Evet, sizi sahile getirdim. Henüz kamp turunu yapmadık ama sahili inanılmaz güzel. Asos'ta şansımıza bayağı dalgalı ve kirli deniz rüzgardan dolayı. Ama burası bayağı güzel. Hem kumsal hem de nedir onun adı? Denizi çok güzel. Burada şey yok, şezlong yok. Kiralayabiliyorsunuz. Yani ücrete dahil değil ama şezlonglar da gayet şu şekilde güzel. Şimdi size denizi göstereceğim. Gördüğünüz gibi gayet tertemiz. Ve şansımıza hafta içi olduğu için bomboş. Selam, kamp turu. Çadırımızı zaten gördünüz. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Evet, burası kampın otopark alanı. Ama aynı zamanda da şuralara çadır kurabiliyorsunuz. Denize açılıyor direkt. Bir ön tarafında da şey var. Karavan yerleri var. Şurada mesela bakın çadır kuranlar var. Çadır alanları. Biz burayı özellikle istemedik. Direkt denize sıfır bir yer istedik. Dediğim gibi buranın yolu bayağı bozuk. Arabaya güveniyorsanız ve kendinize güveniyorsanız öyle gelin. Bayağı kötü yolları. Böyle taşlı falan, asfalt bir yol değil. Ama sadece bu böyle nasıl diyeyim 1 kilometrelik bir yol. Bozuk olan yol. Onun dışında İasos'a gelen yol normal. İlçelerin olduğu virajlı yollardan klasik. Böyle zeytin ağaçlarının içinde burası kocaman bir alan. Sanırım bunlar kiralanabiliyor buradan. Sormadık ama öyle tahmin ediyorum. Bu arada buraya 5 dakika uzaklıkta, yani o 1 kilometre dediğim yokuşu çıktıktan sonra Migros, Şok, 101 gibi marketler var. Dolayısıyla alışverişinizi yapabiliyorsunuz. İasos Kamp bence güzel. İnternette biz kötü yorumları da okumuştuk ama ne olursa olsun dedik. Çünkü bu taraflarda çok güzel kamp alanı bulamadık. Buranın da fiyatı bayağı uygundu. Kişi başı... Allah böcek. Heh. Kişi başı kendi çadırınızla 25 lira burası. İşte ekstradan elektrik ücretli, şezlong ücretli ama yine de diğer kamp alanlarıyla Aynı fiyata denk geliyor. Buzdolabı ücretli. Evet, asıl kamp alanı burası. Yani elektriğin, gölgenin, ışığın olduğu bölge burası aslında. Şöyle buraya arabalar park edemiyor. Arabayla eşyalarınızı boşaltıp arabanızı geri çekmeniz gerekiyor. Şurada tuvaletler var. Şurada da mutfağı var. Çok rahat. Hatta mutfağı göstereyim size. Bulaşıklarınızı falan yıkayacağınız bir sürü alan var. Bizim Hayal Kamp'ta gittiğimiz yer bu kadar şey değildi. Donanımlı değildi, öyle söyleyeyim. Şöyle. Çok böcek, örümcek vesaire öyle şeyler yok. Tabii ki hani bir kamp şeyi mutfağı burası. Mükemmel temizlikte değil ama idare eder. Dediğim gibi tuvaletler burası. Tuvaletleri de fena değil. Ben beğendim. Henüz duş almadım. Denize sabah girdim, akşam duş alırız dedim. 500 kere duş almaya gerek yok. Aşırı tuzluyum zaten şu an. Sonra sanırım duşlar şurası. Temizliği konusunda dediğim gibi şu an bir şey diyemeyeceğim ama yani bence orası da çok pis değildi. Tuvaletleri temiz olduğuna göre orası da temizdir. Bu kamp alanını geçince burada böyle oturacak bir alan var. Oraları çok çekmedim. İnsanlar oturuyor çünkü. Şurası sahili ve orada kafe kısmı var. Şu kısımda mangal yakabiliyorsunuz. Mangalı her yerde yakamıyorsunuz maalesef. Yani kendi çadırınızın dibinde yakma gibi bir lüksünüz yok. Şurada dediğim gibi mangal yakma alanı var. Kendi kömürünüzü getirip burada mangalınızı yakabiliyorsunuz. Şurada buzdolapları var. Şurası işte dediğim gibi kafe kısmı. Orayı da gösteririm size. Burada buzdolapları var. Böyle boyamışlar falan. Güzel. Buzdolapları kiralanıyor. Tavuklarımız var. <laughs> Tavuk horoz sesleriyle uyanıyorsunuz sabahları. Şezlonglar burada. Şezlong dediğim gibi kiralayabiliyorsunuz. Burası böyle bir oturma alanı. Sahili çok güzel. Şurada kafeleri var. Burada yemek vesaire yiyebiliyorsunuz. Ekmeği sabah 2 liraya aldık. Ama yemek yemedik. Yemeklerimizi kendimiz yapıyoruz. Sahil kısmı böyle. Şurada şezlong falan kiralamıştık biz. Böyle. Şurada da karavanlar falan var. Şurada oturulacak bir alan var. Bilmiyorum oturuluyor mu. Ve kısa yoldan gelişi gösteriyorum size. <laughs> Şimdi tekrar kamp alanına, yani kamp alanımıza gidiyoruz. Böyle gidiyorsunuz. Zaten bakın ateş ve mangal yasak diyor. Burada bitiyor. Karavan burası. Bizim çadır şuralarda. Şuradan çıkıyorsunuz ve bitiş. Selam. Bugün 3. günümüzdeyiz. İasos antik kentine geldik. Şöyle bir girişi var. Buralar hep zaten antik, kuntik <laughs> şehirler. Bugün de böyle bir yere geldik. İçeriği birlikte gezelim. Çok fazla beni görmeyeceksiniz. Böyle hızlıca bir buranın turunu yapacağız bugün.
Çok hızlı bir turun ardından buradayız. Şu an kaldığımız İasos Kıyı Kışlacık diye bir yere bağlı. Milas'a bağlı galiba. Şu anda da o şeyin olduğu, kalenin, antik kentin olduğu bölgedeyiz. Çok güzel olduğu için size göstermek istedim. Antik kent buradaki biraz küçük, hatta bayağı küçük. Sadece agora gibi bir şey vardı. O yüzden böyle çok kısa hızlandırılmış bir tur. Hani biz buraya gelmişken görmeden dönmeyelim dedik. Şimdi İasos limanı var. Bizim kaldığımız yere bir 5-10 dakika mesafede gözüküyor. Oraya gideceğiz. İasos'taki son gideceğimiz yer orası. Sonra kamp alanımıza dönüyoruz. Şimdi de İasos'un marinasına geldik. Böyle site içinden bir yerden giriliyor buraya. Daha aşağı arabayla iniliyor sanırım ama biz yolu bilemedik. <laughs> O yüzden yukarı park ettik, merdivenlerden iniyoruz. Sadece böyle gözüküyor şimdilik. Neler var bilmiyoruz. Restoran işaretleri falan vardı orada. Ama deniz çok güzel görünüyor. Bugün 3. günümüz burada. Ve buradaki Kıyı Kışlacık'taki son günümüz. O yüzden birazdan çadırımızı toplayıp Fethiye'ye doğru yola çıkacağız. Fakat bu vlogun sonu olsun dedim. Böyle part part gidelim dedim. Çünkü öbür türlü çok uzun bir vlog <laughs> olacak. Vlogu burada kesmeye karar verdim. Biz şu an saat 8 falan. Birazdan toplanacağız. İşte çadırımızı falan toplayıp, eşyalarımızı toplayıp yola koyulacağız. 3 saatlik bir yolumuz var. Fethiye Ölüdeniz tarafına gideceğiz. Bir sonraki vlogun konusu da bu olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna tıklamayı ve yeni çıkan videolardan ilk siz haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.